Merhabalar. İsmim Ömer ÖZAŞIK, Vitel Ankara Bölge Müdürüyüm. sekiz yıldan beri Vitel çatısı altında görev yapıyorum. sekiz yıldır kamudaki ManageEngine projeleri başta olmak üzere birçok e, Vitel projesini yapmakla mükellefim. Yaklaşık sekiz yıldır ManageEngine User konferansları yapıyoruz. iki bin yirmi iki User konferansının benim tarafımdaki etkisi çok çok büyük oldu. Salona ilk girdiğim anda, içerideki atmosferi kokladığımda inanın tüylerim diken diken oldu. Orada olup muhakkak bu atmosferi yaşamanız gerekiyordu. İnşallah iki bin yirmi üç User konferansında sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyuyor olacağız. Gerek kamudan gerek özel sektörden birçok katılımcımız oldu. İlk gün ve ikinci gün dört yüz kullanıcının üzerinde katılımcı sayısıyla İstanbul'da gerçekten rekor kırdık. Burada yapmış olduğumuz sunumlar etkisini demo ortamlarında çok ciddi olarak gösterdi. Kullanıcılarımız yaşadıkları sorunları anlık olarak yerinde görüp bu demolarla birlikte bu sorunlara nasıl çözüm ol-, e, bulabileceklerini görebilme imkanı yaşadılar. O yüzden sizin de herhangi bir sorunuz olduğu zaman kırk kişinin üzerindeki teknik ekibimize anlık olarak ulaşabilir. Bu teknik ekibimizden gerekli geri dönüşleri alıp bu sorunlarınıza çözüm bulabilirsiniz. Önümüzdeki sene diğer user konferansımızda sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.